Bayağı hareketliyiz, bayağı hızlıyız. Tabii bizi ilgilendiren konular, ahaliyi, vatandaşı ilgilendiren konular. Avukat Ebubekir Elmalı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ee, bir önce bir kendinizi bir tanıtın. Konularımız var, e, sorularımız var.
Yani kısaca tanıtmak gerekirse e, Ankara Barosu'na kayıtlı e, avukatım, avukat görevimi ifa etmekteyim.
Evet.
Aslen Erzurumluyum, evliyim ve iki kız çocuğu babasıyım.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Kız babası olmak apayrı bir duygu.
Tabii çok farklı.
Benim oğlum var ama tabii inşallah kızımız da olur ama kız çocuğu ayrı bir şey değil mi?
Tabii onu mutlaka inşallah hayırlısıyla yaşamanızı umarım.
İnşallah. Evet, Avukat Ebubekir Elmalı canlı yayında. Şimdi Covid on dokuz hayatımıza e, bir gizli bir düşman girdi ve biz bu düşmanla, görünmeyen bir düşmanla uğraşıyoruz. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında alınan idari kararlarla birlikte özellikle kira sözleşmeleri bakımından ahde vefa ilkesi ve mücbir sebep terimi konuşulmaya başlandı. Bu konuşuluyor, tartışılıyor. Bu kavramların hukuki karşılığını soracağız.
Evet. E, şimdi ahde vefa ilkesi, <clears throat> özür dilerim, bizim e, normalde gündelik hayatta da e, bildiğimiz aslında sözünün eri olmaktır.
Estağfurullah. Hmm.
Yani sözünüze sadık olmaktır.
Hmm.
Hukuki terimin terim ise şöyle, e, sözleşmeyle bir söz verirsiniz karşı tarafa, vermiş olduğunuz bu söze ahit denir.
Hmm.
Dolayısıyla ahde vefa da sözleşmeyle vermiş olduğunuz sözü koşullar ne olursa olsun, durumlar ne gerektiriyorsa gerektirsin mutlaka yerine getirmeniz gerektiğine dair bir ilkedir ahde vefa ilkesi.
Hmm. Tabii, tabii.
Ve sözleşme açısından çok önemli bir ilkedir. Çünkü sözleşmelerin iki tane önemli unsuru vardır. Bunlardan bir tanesi ahlaki unsur, diğeri ise e, menfaat unsurudur.
Hmm.
İşte sözleşmenin ahlaki unsurunu ahde vefa ilkesi oluşturur.
Hmm. Hmm.
Ahde vefa ilkesi o kadar önemli bir ilkedir. Bu kadar önemli olmasından dolayı da aslında genel bir ilkedir. Hem e, Roma hukuku kaynaklı olan bizim Türk borçlar hukukunda düzenlendiği gibi e, İslam hukuku gibi büyük bir hukuk sisteminde de düzenlenmiştir.
Hmm.
Mesela Roma hukukunda buna e, vis maior denir.
Hmm.
Tanrı'nın eli.
Evet.
E, dolayısıyla şey, özür dilerim, pacta sunt servanda denir. Yani e, bu da ahde vefa ilkesidir.
Hmm.
Aynı bunun gibi İslam hukukunda da akdin lüzumu denir. Yani demek istediğim şu, isterseniz e, Roma hukukunda, isterseniz İslam hukukunda ele alın.
Hmm.
Her iki hukuk sistemi de sözleşmelerdeki ahde vefa ilkesini önemsemiş ve temel bir ilke koymuştur.
Evet.
Demek ki ahde vefa ilkesi nedir?
Evet.
Sözleşmeyle vermiş olduğumuz sözü her koşulda, her şekilde yerine getirmemizdir.
Hmm. Peki Sayın Elmalı, ekranda da görüyorsunuz. Pandemi döneminde işletme sahibi ve kiracıların hakları nelerdir? Şu an milyonlarca insan, özellikle şu an Türkiye Esnaf Sanatkarları Konfederasyonu Başkanı Sayın Bendevi Palandöken de mesaj attı.
Hı hı.
Size de selamı var.
Evet.
O da bekliyor.
Kendisi hemşerim olur zaten.
Erzurumlu tabii.
Evet, evet.
O da bekliyor. Tüm Erzurumlulara da bir günaydınlar. Yani bugün bir işletme sahibi ya haklarını bilmiyor memlekette.
Ne gibi hakları var?
Şimdi şöyle, e, şimdi e, biz ahde vefa ilkesiyle beraber bir de mücbir sebep vardı. Onu da hemen belirtelim ve geçelim oradan.
Tamam.
Mücbir sebep de mecburi sebeplerdir. Bunlar öyle sebeplerdir ki olağanüstü bir durum olur ve bu olağanüstü durumdan kaynaklı olarak e, sizden bu sözleşmede verdiğiniz sözü yerine getirmenizi beklemek hakkaniyete aykırı olur.
Hmm.
Bunlar da mücbir sebeptir. Bu da biraz önce söylediğim gibi Roma hukukunda vis maior, Tanrı'nın eli, gene İslam hukukunda da buna e, kuvvetül kahar, Allah'ın kahar ismine bir atıf yapılarak kuvvetül kahar, yani Allah'ın e, kuvveti anlamında bir tabirdir.
Evet.
Dolayısıyla hmm. şimdi pandemi e, nedeniyle idare, alınan idari kararlar nedeniyle işletmelerin kapatılmış olması hiç şüphesiz bir mücbir sebeptir.
Evet.
Çünkü kişilerin kendi kusurundan kaynaklanmaz. Sözleşme yapıldığı sırada kişilerin bunu öngörmesi beklenemez ve bununla birlikte de artık bu aşamada kişilerin borçlarını ifa etmesini onlardan beklemek, yani ahde vefa ilkesinin gereğini onlardan beklemek hakkaniyete aykırı olur.
Hmm.
Dolayısıyla burada bir mücbir sebep söz konusu.
Evet.
Ee, bu durum ahde vefa ilkesinin istisnası olduğu için hukuk sistemimiz tarafından da özel olarak düzenlenmiştir.
Hmm.
Mücbir sebebin ne olduğu tanımlanmamıştır ama mücbir sebepte neler yapılabileceği tanımlanmıştır. Şimdi kira sözleşmesi e, karşılıklı borç yükleyen bir sözleşmedir. Kiraya veren size kiralananı kullanıma hazır halde bulundurur ve kira sözleşmesi boyunca da bunu hazır bulundurmak zorundadır.
Hmm.
E, kiracı da bunun karşılığında bir bedel ödemek zorundadır.
Hmm.
Şimdi burada pandemi nedeniyle e, bunu biz mücbir sebep saydığımız zaman e, burada bir ifa güçlüğü ortaya çıkıyor. İfa imkansızlığı değil. İfa imkansızlığı başka bir terimdir.
Hmm. Ayrı bir terim.
Ama para alacağı e, zayi olmayacağı için Roma hukuku tabiriyle genus non perit derler. Yani bu para alacağı zayi olmayacağı için ifa imkansızlığından değil ifa güçlüğünden bahsedilir. Bu da Borçlar Kanunu yüz otuz sekizinci maddesinde düzenlenmiştir.
Hmm.
Ne yapılabilir? İki tane yasa size e, çıkış yolu önermiştir.
Hmm.
Bunlardan bir tanesi, tabii bunlardan bir tanesi uyarlama davası açıp kira sözleşmesinin bedelini uyarlayabilirsiniz.
Şu an esnaflar sizi izliyor. Hmm.
İkincisi ise sözleşmeyi feshedebilirsiniz.
Hmm.
Sözleşmeyi feshetmek de önemli bir ayrıcalıktır. Çünkü bir sözleşme yaptığınız zaman artık o sözleşmeden tek taraflı olarak dönemezsiniz, feshedemezsiniz.
Hmm.
Bunun maddi yaptırımları olur. Ama burada yasa koyucu uyarla, eğer uyarlanma sonucundaki rakam da seni memnun etmiyorsa, daha doğrusu halen daha mahvına neden oluyorsa, o şekilde karşı tarafa herhangi bir tazminat ödemeden sözleşmeyi feshet yetkisi vermiştir.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla burada hukukun çizdiği sınır budur ama bu gerçekten şimdi ekranda, ekran başında izleyen, bu durumdan muzdarip olanlar diyecekler ki ben işte atıyorum dükkanın içerisinde, işletmenin içerisinde bir milyon para harcamışım. Sözleşmeyi de yapmışım.
Evet, böyle çok insan var çevremde.
Şimdi yirmi bin lira kira veriyorum. Uyarlama yapsak on bin liraya düşecek. E ben bin lira bile kazanamıyorum.
Evet.
E sözleşmeyi feshet demesi de kolay avukat bey. Hadi sözleşmeyi feshettim. Benim yaptığım bir milyonluk masrafı bana kim ödeyecek?
Güzel bir soru.
Dolayısıyla evet, şimdi şöyle cevabım da benim, hukuk sistemi, özel hukuk sistemi çok insanların içerisindeki girift ilişkilere girmez.
Ne cevap vereceksiniz?
Bu hmm. liberal devletin özelliğidir. Sadece sözleşmenin bir tarafı daha güçsüzse onu biraz daha kanunla koruma altına alır. Bu da hmm. sosyal devlet olmasının hmm. özelliğidir. Dolayısıyla genel bir çerçeve çizmiştir. Siz istediğiniz gibi sözleşme yapabilirsiniz. Sadece genel sınırları geçemezsiniz. Hmm. Kamu düzenidir, ahlaktır hmm. veyahut da emredici hükümlerdir, zayıfı koruyan emredici hükümlerdir. Dolayısıyla aslında burada bizim Türk milletinin kadir şinaslığına ihtiyaç var. Yani şimdi bir adam düşünün ki kiraya vermişsiniz, on yıldır bu adam kiranızı tıkır tıkır ödüyor.
Evet.
Ama böyle bir pandemi süreci olmuş.
Bir pandemi var.
Artık bu süreçte eğer buradan gelecek paraya mutlak surette ihtiyacınız yoksa bunu bahane edip, kiranın ödenmemesini bahane edip kiracınızın üstüne gideceğinize o e, kiracıyı desteklemek hmm. bizim Türk milletine yakışan en büyük kadirşinaslıktır diye hmm. düşünüyorum. Buna da yasa koyucu tahammül sınırı diyor. Hmm. Yani ne kadar tahammül edeceğimizi herkes, hem kiracı hem kiraya veren tahammülün sonuna kadar sınırlarını zorlarlarsa eğer sözleşmeyi ayakta tutmayı başarabilirler. Hmm. Çünkü şöyle düşünün, kiraya veren o kişiyi çıkartsa ne olacak? Yerine getirdiği kişi mevcut sistemde para mı kazanacak?
Yine aynı şey. Aynı sistemde para kazanamayacak.
Dolayısıyla hakkaniyet gereği, dürüstlük kuralları gereği kişilerin birbirlerini biraz daha idare etmesi en doğru olacak.
Evet. Evet. Peki hakları biraz daha yani yalın bir şekilde anlatır mısınız? Yani düşünün, benim a, örnek veriyorum İstanbul Nişantaşı'nda restoranım var.
Tabii.
E, pandemiden dolayı kapattım ya da bir iş yerim var kapattım ama e, haklarım nedir? Kiracıların haklarını net bir şekilde izleyicilerim şu an milyonlarca insan bekliyor.
Tabii. Şimdi burada e, dediğim gibi Türk Borçlar Kanunu yüz otuz sekizinci maddesinde uyarlamaya ilişkin dediğim gibi iki çıkış noktası, biri uyarlama, biri fesih.
Evet.
Eğer uyarlama talep edeceksek bu mutlak surette mahkeme kanalı ile olmalı.
Hmm.
Mahkemeden uyarlama talep edilebilmeli. Fakat uyarlamada şöyle bir sıkıntı var, bu çok önemli. E, dava açtığınız tarih itibariyle olan kiraların uyarlamasını isteyebilirsiniz. Geçmişe dönük kiraların uyarlanmasını talep edemezsiniz.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla bunun tek istisnası, geçmişe dönük kiraların uyarlanmasını talep etmenizin tek istisnası kira bedelini öderken bir ihtirazi kayıt koymak. Yani ben bu kira bedelini ahde vefa ilkesi gereği ödüyorum ama burada bir uyarlama gerekecek.
Hmm.
Dolayısıyla bu hakkımı saklı tutuyorum tarzında bir kayıt koyarak ödeme yaparsanız o zaman geçmişe dönük bu kira bedellerini de uyarlamaya konu edebilirsiniz.
Hmm. Hmm.
Ha, uyarlama davasını açtınız, birdenbire borcunuz yarıya düşmez. Uyarlama davası devam ederken siz gene kira bedelini ödemek zorundasınız.
Zorundasınız.
Tamamını ödeyeceksiniz. Ne zamana kadar? Kira açtığınız uyarlama davası kesinleşene kadar. Kesinleştikten sonra diyelim ki yüzde elli indirdi. Şu anda ona emsal mahkeme kararları var. yüzde elli indiriyor uyarlamayla. Şimdi indirdiği zaman ne olacak? Fazladan verdikleriniz gelecekte ödeyeceklerinize mahsup edilecek.
Dolayısıyla uyarlama davasında da halen ödemeye devam ettiğiniz için eğer bunu ödeyemeyecekseniz ikinci seçenek, ikinci çıkış yolu fesihtir. Normalde dediğim gibi sözleşmeleri tek taraflı ben feshettim, işte işletme açtım, zarar ettim, senin kiranı ödeyemiyorum, dolayısıyla ben feshettim diyemezsiniz.
Hmm.
Bunun e, maddi külfeti olur size. Ama yasa koyucu burada hemen ve derhal fesih yetkisi vermiştir.
Vermiş.
Dolayısıyla kira sözleşmesini pandemi nedeniyle feshediyorum deyip zararınızın çoğalmasını da önleyebilirsiniz.
Peki şunu sorsam mesela Sayın Elmalı, çok net anlatıyorsunuz. Güzel de gidiyor program. Şimdi e, hukuk sisteminin biraz önce anlattığınız düzenlemeler var. Pandemi nedeniyle oluşan bir mağduriyetler de var. Esnafların mağduriyetleri var. Tabii kira, e, kira sahiplerinin de var. Sözleşmenin iki tarafı için de gidermeye yeterli mi?
Evet, bu da çok güzel bir soru. E biraz önce dediğim gibi yani ben şimdi uyarlamayı anlatırken ve fesihi anlatırken biraz önce de söylediğim gibi birileri mutlaka televizyon arkasında, şey, televizyon başında olan izleyiciler bunların ikisinin de dertlerine derman olmadığını söylüyorlardır.
Evet. Evet.
Gerçekten de doğrusu bu. Dediğim gibi ben burada kişilerine bazen normalde kiracı güçsüzdür, kiraya veren güçlüdür, genel kural budur ama şimdi bazen de gerçekten kira, kiraya veren kiracıdan güçsüz olabiliyor. Mesela diyelim ki böyle e, şey olacaklar, grup e, şirketler olur mesela, böyle tüm, tüm Türkiye'de e, şey olan, şubesi olan şirketler olur.
Bu K J dursun arkadaşlar. Evet.
Bu şirketler bir yeri kiralarlar. Kiraya veren de burada adamcağız gitmiştir, bir yer e, kredili almıştır. Ne olsa ben işte bu kurumsal şirkete kiraya vereceğim diye kredili almıştır. Oradan gelen e, kirayla da kredisini ödüyordur. Şimdi burada e, daha ekonomik olarak korunması gereken kim?
Evet.
Kiraya veren.
Evet.
Farklı bir yerde ama genellikle de kiracı korunmaya muhtaçtır. Dolayısıyla hmm. burada yapılması gereken tek amaç şu olmalı bizlerin. Hem Türk milletinin dediğim gibi vermiş olduğu kadir şinaslıkla hem efendime söyleyeyim İslam ahlakıyla düşündüğümüz zaman bizim yapmamız gereken biz bu sözleşmeyi nasıl ayakta tutabiliriz?
Hmm.
Buna bakmalıyız. Yoksa hukuk sistemi mevcut düzenlemeyle tamamen sizin haklarınızı koruyup veya da sizin zararlarınızı bu süreçte size tabii ki teslim etmiyor.
Hmm.
Bazı şeyleri bizim kendi iradelerimize bırakıyor, hmm. kendi insafımıza bırakıyor.
Hmm.
Dolayısıyla bu insaf çerçevesinde, hakkaniyet çerçevesinde e, orta yol bulunmalı ve mutlak surette sözleşme ayakta tutulmalı.
Şimdi İstanbul'dan bir otel sahibiyim diyor. Bir izleyicim mesaj göndermiş. İş yerine harcan, harcanılan parayı mal sahibinden alabilir mi? Sebepsiz zenginleşmeden yazmış.
Yok, şimdi sebepsiz zenginleşme farklı bir kurum. E, kira, herhangi bir sözleşme olmaması veyahut da sözleşmenin daha sonra geçersiz hale gelmesi halinde istenebiliyor.
Hmm.
Burada altını çizmem gereken nokta o. Gerçekten güzel bir noktaya değinmiş izleyici.
Evet.
Şimdi burada bazı hukukçular ifa imkansızlığından bahsediyor. Yasada da ifa imkansızlığı halinde borcun sona ereceğini, verilen edimlerin de sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre geri iade edileceğini, geri istenebileceğini söylüyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Fakat biraz önce anlatmak istediğim oydu. Burada ifa imkansızlığı değil, ifa güçsüz, güçlüğü sıkıntı.
Hmm.
Yani ifa imkansız ancak nerede olur? Mesela diyelim ki çok meşhur birinin sizin Kullandığınız bir dolma kalemi bana hediye etmeniz ve benim de o dolma kalemi satış vaadiyle söz vermem. Fakat mücbir nedenle o kalemin bir şekilde ortadan kaybolması halinde borç sona erer. Çünkü ikinci bir Tahir Bey'in dolma kalemi bende yok. <laughs> Ama dolma kalem değil de kalem deseydim, kalem satacak olsaydım kırmızı o kalem olmaz, öbür kalem olur.
Evet.
Burada ifa imkansızı değil, ifa güçlüğü olur.
Evet.
Dolayısıyla burada da kiracının borcu para borcu olduğu için genus non perit dediğimiz, yani işte cins mal telef olmaz e, ilkesi gereği burada ifa imkansızlığından bahsedilmez. Dolayısıyla sebep zenginleşmeye göre alınmaz. Ama kira sözleşmesine göre, beyefendi kira sözleşmesine göre e, yapmış olduğu masrafları sözleşmede nasıl anlaşmışsa, eğer sözleşmede masraflar kendisine aitse, yapacağı tadilatlar kendisine aitse maalesef e, talep edemez.
Evet. Onu söylüyor. Evet. Vaktimiz var. Devam ediyor. Böyle siz bir soluklanın.
Tamam.
Hemen biz bir e, barajlara bir gidelim. E, İstanbul'da Ali Beyköy Barajı'nda arkadaşımız Aşkın Şeker. Aşkın, çok fazla vaktimiz yok. Şöyle bir üç dakika sana süre verdik. Son durum nedir İstanbul'da? E, yağan kar yağışının ardından barajlarda son durum.
Tahir Sarıkaya günaydınlar, iyi sabahlar diliyorum. Yüzümüz gülüyor. Yüzümüzün gülme sebebi ise elbette ki barajlardaki su durumu.
Buyurun yakın alın isterseniz. Sizin arkadaşıma.
İstanbullular, ayla, İstanbullular aylarca İstanbul'da susuzluk yaşanacak mı, su kesintisi olacak mı korkusuyla yaşadılar. Acaba neler olur, barajlardaki su yeter mi bizim susuz kaldığımızda diye düşünmekteydi İstanbullular. Keza biz de aynı şekilde susuz kaldığımızda, yağışlar olmazsa İstanbul'da barajlardaki su bize yeter mi diye düşünmekteydik. Aslında endişemiz Mayıs ayında başladı. Mayıs ayında barajlardaki doluluk oranı yüzde altmış altı civarındaydı. Mayıs ayından itibaren mevsimsel yağışların olmamasıyla birlikte barajdaki su oranı giderek azalmaya başladı. Ta ki Ocak ayına kadar. Ocak ayında barajlardaki su durumu yüzde on dokuza kadar geriledi. Bu son altı ayın en düşük noktasıydı diyebiliriz. Ondan sonra düşünmeye başladık, devam ettik. Acaba dedik su bize yetecek mi? Beklenen yağışlar Şubat ayında geldi. Şubat ayındaki yağışlarla birlikte, kar yağışı ile birlikte barajdaki su seviyesi yeniden yükselmeye başladı. Şu anda kameraman arkadaşım Emre Can Uran Ali Beyköy Barajı'na ekranlara getiriyor. Ali Beyköy Barajı'ndaki su seviyesi şu anda yüzde kırk altı civarında. İstanbul'da genel doluluksa yüzde elli civarında. Su, su şu anda kapasitesinin yarısında, yüzde yüze ulaşmış değil. Hala su tehlikesi var. Hala İstanbul'da susuzluk olabilir. Hala suyu tasarruflu kullanmalıyız. Aslında sadece suyu değil, bütün e, doğal bitkileri, havayı, toprağı, suyu tasarruflu kullanmalıyız ki doğa da bize cömert davransın. Aksi takdirde her an susuzluk kapımızda olabilir. İstanbul'daki barajlardaki doluluk oranı şu anda yüzde elliyi aşmış durumda. Ama dediğimiz gibi doğal kaynakları tasarruflu kullanmalıyız ki doğa da bize cömert davransın diyelim ve sözü yeniden Ali Beyköy Barajı'ndan size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Aşkın. Aşkın Şeker'e. Ee, evet, son olarak e, vaktimiz de daralıyor e, Sayın Elmalı. E, mücbir sebeplerden dolayı vatandaşın sözleşme haklarını anlatın.
Tabii.
E, şimdi normal şartlarda mücbir sebep genel olarak bir düzenlemedir. Dolayısıyla sözleşmede ayrıyeten yer almasına gerek yok. Yani siz sözleşmede mücbir sebepte şunun şu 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 haklarım var demenize gerek olmaksızın sözleşmede düzenlenmese bile e, genel bir düzenleme olduğu için mücbir sebeplerin ortaya çıktığı andan itibaren yasanın size vermiş olduğu e, bu hususları kullanabilirsiniz, faydaları kullanabilirsiniz.
Hmm. Hmm.
Fakat mücbir sebepten ari tutarsanız, bazı sözleşmelerde mücbir sebep olsa dahi ifayı gerçekleştirmenize gerçekleştirmeniz gerekecektir diye ibareler konulabilir. Bu konulan ifadeler de eğer kiracı bir e, tacir değilse, ticari işletme değilse gene bu hükümler de haksız şart olarak nitelendirilip sadece kira sözleşmesinin o hükmü yazılmamış sayılır.
Hmm. Hmm.
Ama e, dikkat edilmesi gereken şey şu: bir ticari işletmeyseniz, tacirseniz, kiraya veren de bir tacirse o zaman yasa sizden basiretli olmanızı beklediği için bu tarz mücbir sebebi istisna tutan hükümlere dikkat edilerek ona göre imzalanmalıdır.
Hmm. Diyorsunuz.
Evet.
Ee, izleyicilerimizi bilgilendirdiniz Sayın e, Ebubekir Elmalı. Şimdi e, yönetmenim üç dakikanın daha olduğunu söylüyor. Şimdi ben şunu anlamış değilim. Bakın çok güzel bir şeye değindiniz. Hani iki tarafı, hani kiracıyı ve e, kira sahibini, iki tarafı da. E, şu an e, çok insan zor durumda. Ekonomik anlamda. E, restoranlar kapalı. Paket servisi yapıyor ama hiç de kazanmıyorlar. Hani buradan e, haklarını bahsediyorsunuz. Diyorsunuz ki bakın kiracılar, burada esnaflarım, e, sayın hukukçumuz diyor ki sizin şu şu haklarınız vardır diyor. Temel olarak izleyici, vatandaş ne, neyle uğraşsın ya da ne yapsın? Avukatıyla mı görüşsün bu haklarıyla ilgili?
Tabii önemli olan şu, e, artık bir yola girdik, bu yol sonu nereye kadar giderse dayanalım şeklindeki bir e, davranışın, bir fiilin kişilerin zararına olduğu açıkça ortada.
Hmm.
Dolayısıyla gerçek manada pandemiyi kabul edip, pandemiyle ilgili koşulları kabul edip, pandemiyle ilgili alınan tedbirlerin kamu yararı nedeniyle alındığını ve dolayısıyla devletin her seferinde kamu yararını üstün yarar olarak kabul edeceğini bilerek, e, hayal kurmayarak kendilerine ticari hayatlarında ve, ve kiraladıkları yer için bence bir e, süreç hazırlamaları gerekir.
Hmm. Hmm.
Eğer bu şekilde devam edilemeyecekse uyarlamaya, uyarlama davasıyla da rahatlay- rahatlamayacaksa ve sorun devam edecekse artık zararın neresinden dönülürse kârdır e, olarak en sonki ihtimalde son çare olarak sözleşmeyi feshetmeleri daha uygun görünüyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ama en öncesi, en altta yatan temel mutlak surette hem kiraya verenin hem de kiracının tahammül sınırlarını sonuna kadar zorlaması. Ne kiraya veren pandemiye dayanarak kirayı alamadığını bahane etsin, ne de kiracı işte pandemi var ödeyebilecek durumdayken ödememezlik yapmasın.
Hmm.
İkisi de tahammül sınırlarını zorlarlarsa orta yolda mutlaka buluşulacaktır ve sorun da inşallah yaşanmayacaktır yani.
Evet, hukukçu Ebubekir Elmalı'ya çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ee, reklama geçeceğiz, sonra geliyorum.